Karayolları. Kalkınmanın, gelişmenin, büyümenin hikayesi. Karayolları, Türkiye'nin hikayesi. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün kurulduğu 1950'deki coşkusu, geride kalan 75 yılda yerini kurumsallaşmanın getirdiği olgunluğa bıraktı. Her gün ilk günkü gibi yola çıkıyor, Türkiye'nin yollarını inşa ediyor, mesafeleri değil, insanları yakınlaştırıyoruz. Her bir projemiz günün ihtiyaçlarını karşılarken, aynı zamanda geleceğe yapılmış bir yatırımdı. 1950'de başlayan yolculuk ilk olarak şoseden asfalta uzandı. Yurdun dört bir yanına ulaşan karayolcular milletin umudu oldu. Zorlu coğrafyaları aşan, yolları medeniyetle buluşturan eller sadece toprak ve asfaltla değil, azimle, inançla çalıştı. Yollar, karayollarına gönül vermiş binlerce insanın emeğiyle, alın teriyle hayat buldu. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen bölge müdürleri toplantılarımız, bu büyük çalışma ve emeği hizmete dönüştürmek, geleceğe güvenle taşımak için ortak aklın, tecrübenin ve işbirliğinin buluşma noktası oldu. Ekonomik ve sosyal gelişimin en büyük destekçisi olan yollar artık daha büyük hedefler taşıyordu. İnşa edilen Boğaz köprüleri yükselen Türkiye'nin simgeleri haline geldi. Yol standardı ve mühendisliğin yanında ticareti, sanayiyi, tüm hizmetlerin seviyesini yukarıya çekti. 90'lı yıllara gelindiğinde otoyol yapımı hız kazandı, yeni projeler ardı ardına geldi. 2000'li yıllar ülkemizin karayolu altyapısı için bir milat oldu. Bölünmüş yollarla yeni bir çağın kapıları açıldı. 2002 yılının son günlerinde başlayan bölünmüş yol hamlesiyle doğudan batıya, kuzeyden güneye, Anadolu'dan Trakya'ya, Türkiye adeta dev bir şantiyeye dönüştü. Bu büyük hizmet seferberliği sonuçlarını vermeye başladı ve 15 bin kilometrelik bölünmüş yol hedefine 8 yılda ulaşıldı. Türkiye'yi modern ve güçlü bir karayolu ağına kavuşturan bu büyük atılım, bilgiyi, tecrübeyi ve mühendislik gücünü arttırdı, daha büyük projelere güç ve ilham verdi. Karayollarının altın çağı olan bu dönemde hayal için değil, hakikat için çıktığımız yolda dünyanın en önemli yatırımları Türkiye'de gerçekleşti. Her yeni yol bir kalkınma hikayesinin başlangıcı oldu. Bu büyük emek, projesi, mühendisliği, çevre duyarlılığı ve estetik yaklaşımıyla dünya çapında ödüllere layık görüldü.
Bugün bu başarıların ardındaki vizyonu güçlendiriyor, geleceğin yol haritasını birlikte çiziyor, ulaşımdaki bu liderliği daha da ileri taşımak için çalışıyoruz. Kurduğumuz güçlü altyapı bugün sadece yolları değil, geleceğimizi de şekillendiriyor. Kuruluşumuzdan bu yana ülkemizin dört bir yanını modern, güvenli ve erişilebilir yollarla donatmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin ulaşım çehresini değiştiren otoyollar, köprüler, tüneller ve bölünmüş yollar sadece bir mühendislik başarısı değil, aynı zamanda toplumu birbirine bağlayan, kalkınmayı hızlandıran, yaşam kalitesini artıran bir vizyonun ürünüdür.
Yollarımızda ortalama hız 40 kilometreydi. Şimdi yaklaşık 90 kilometre. Yani artık insanlarımız seyahatlerini daha hızlı, daha güvenli ve konforlu bir şekilde yapabiliyor. İnşallah çok daha iyi seviyelere geleceğiz.
Bugün geldiğimiz noktada geçmişin birikimi ve tecrübesiyle geleceğe güvenle yürüyoruz. 75 yıllık bu güçlü miras bizleri gururlandırırken daha iyisini yapma sorumluluğunu da yüklüyor. İlk günkü heyecanımızı hiç kaybetmedik. Çünkü biliyoruz ki yolumuz uzun, hedeflerimiz büyük. Karayolculuk sadece yol inşa etmek değil, bir ülkenin gelişimine yön vermektir. Bir köprünün kemerinde, bir tünelin ışığında, bir asfaltın sağlamlığında emeğin, bilginin ve alın terinin izini bırakmaktır. Karayolculuk, şehirleri birbirine, insanları sevdiklerine, üretimi pazarlara ulaştıran bir köprü olmaktır. Sabırla, özveriyle ve sorumlulukla şekillenen bir idealdir karayolculuk. Zorlu dağları aşmak, coğrafyanın engellerini ortadan kaldırmak, her mevsimde, her şartta yolları açık tutmaktır. Karayolculuk, kardeşlik köprüleri kurmaktır. Geçmişin mirasını korumak, geleceğin rotasını çizmektir.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde geçen son 22 yıl içerisinde karayollarında adeta yeni bir çağın kapılarını araladı.
Ülkemizin ve milletimizin hak ettiği ulaşım ağını yüksek teknolojiye sahip ekipman ve donanımlı kadroyla yürütüyoruz. Makine parkımız bizim sahaya uzanan elimiz.
Yolları yaparken çevreyi ve doğal yaşamı da koruyoruz. Karayolu projelerinde doğaya saygılı adımlarla yenilenebilir enerjiye yatırım yapıyor, çevre dostu projelerle sürdürülebilir bir geleceğe yön veriyoruz. Yollarımızı sadece asfaltla değil, akıllı ulaşım sistemleriyle de buluşturuyoruz. Türkiye'de ilk kez uygulanan kooperatif ve akıllı ulaşım sistemlerine yönelik merkezi yazılım platformu geliştirilmesi projesiyle araçların birbirleriyle ve altyapıyla haberleşmesi sağlanacak, trafik anlık yönetilecek. Türkiye 2053'e teknolojik yollarla bağlanacak.
Karayolları Genel Müdürlüğü olarak 75 yıldır Türkiye'nin her köşesine hizmet götürme vazifesinin bir gereği olarak ülkemizi modern ulaşım ağlarıyla geleceğe taşımak için tüm gücümüzle çalışıyoruz.
Gücümüzü inancımızdan alıyor, çalışmaya, üretmeye, Türkiye'yi geleceğe taşımaya devam ediyoruz. Bölünmüş yolumuz 29.742 kilometreye, fiziki ve geometrik standardı yükseltilen tek yolumuz 15.700 kilometreye, otoyolumuz 3.796 kilometreye, 513 adet tünel uzunluğumuz 790 kilometreye, 10.031 adet köprümüz 799 kilometreye, bitümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğumuz da 31.780 kilometreye ulaştı. Bozkır'ın ortasında uzanan otoyollar, denizlerin üstünde, dağların bağrında inşa edilen köprüler, tüneller. 1950'de başlayan bu yolculuk, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün hikayesiydi. Asıl olansa yolun anlamını bilmek ve o yolda iz bırakabilmekti. Çünkü bizim için en büyük hikaye varmak değil, yolun kendisiydi. Geçmişimize duyduğumuz saygıyla, geleceğe olan inancımızla yollarımızı daha da güçlendirmeye, ülkemizin yolunu açmaya devam edeceğiz. 75 yıldır ömrünü yollara adayan tüm karayolculara saygı ve minnetle.